Hoş geldiniz Nursevince Lezzetler Mutfağı'nda bugün şahane mi şahane çok faydalı balık çorbamız var. Haydi buyurun hep birlikte izleyelim. Nasıl yapmışız bütün püf noktalarıyla ve çok dikkatli bir şekilde lütfen sonuna kadar. Merhabalar, dün çupra balık almıştık. Fileto yaptıralım dedi eşim. Fileto yaptırdıktan sonra ben de orada balığı temizleyen beyefendiden rica ettim. Kılçıklarını ve kafalarını atmadılar. Şimdi bunlarla çorba yapacağım. Bakalım nasıl olacak? Hep birlikte deneyeceğiz inşallah. Ben kayınvalidemden öğrendiğim kadarıyla düdüklü tencerede pişireceğim ve et kısımlarını alıp çorbasını yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Tekrar merhabalar. Şöyle malzemelerimi hazırladım. Defne yaprağım var. Taze defne yaprağı aldım. Bir çay bardağı pirinç, tane karabiberim var. Evde ne varsa diyelim, havuç var iki, iki parça. Şöyle bir parça pırasa ilave edeceğim. Eğer kereviziniz varsa kereviz de olur. Patatesim var. Kuru soğanı kabuklarıyla birlikte atacağım. Aynı şekilde sarımsağı da öyle yapacağım. üç diş kadar kabuklarıyla beraber atacağım. Daha sonra da suyuyla pirinçli çorbasını yapacağım. Öncelikle sebzelerle birlikte balıklarımızı bir pişirelim. Şimdi ben sebzelerimi yıkadım. Soğanım ve sarımsağımı kabuklu olarak sebzelerimi ve karabiberimi ilave ettim. Eğer kereviz yaprağım olsaydı ekleyecektim. Balıklarımı şimdi ortadan böleceğim. Şu şekilde elimde balığım var ve düdüklü tencerede üzerine su ilave ederek pişireceğim. Daha sonra suyunu ayırıp blenderdan geçireceğim. Pirincimi ilave edip çorba kıvamı aldıktan sonra balık etlerimi ilave edip güzel bir çorbada görüşürüz inşallah devamında arkadaşlar. Şimdi çorba suyumu başka bir tencereme aktaracağım. Çorba pişireceğim tencereye. Balığım da soğuduğu zaman didikleyip çorbamla birlikte karıştıracağım.
Evet, suyumu süzdüm, balıklarımı ayırdım. Şimdi bu suyu ben blenderdan geçireceğim ve pirincimi yıkayıp üzerine ilave edeceğim. Böyle bir bardak pirincim var. Pirincimle birlikte bu su kaynarken ben balıklarımın etli kısımlarını ayıracağım, kılçıklarını atacağım ve çorbama daha sonra da terbiye yapacağım. Tarifi de size böylece anlatmış oldum ama buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen bu sağlıklı çorbamı beğenmeyi unutmayın, olur mu? Kanalıma da abone olursanız ayrıca çok çok sevinirim. Pirincimi yıkadım, ilave ediyorum. Ve bakın blenderdan geçirdiğim balık suyum da bu şekilde. Havucun verdiği renkle, patatesin verdiği kıvamla. Şimdi pirincim de piştiği zaman gayet güzel bir kıvam alacak. Biz ocağa gidelim bakalım. Balık filetolarını da bu şekilde hazırladım. Sos yaptım. Zeytinyağı, kırmızı toz biber, tuz ve sarımsakla karıştırıp sosu fırçayla üzerlerine sürdüm. Altına kuru soğan ve üzerine de elma dilimi patates yaptım. Şimdi fırına vereceğim. E, ve öncelikle orta rafta yüksek derecede, daha sonra üst rafa alacağım. Izgara konumunda hafif kızartacağım. Balıklarımız da bu şekilde hazır olacak. Pirinçlerim pişti. Çorbamı ocaktan aldım. Ve ben bu arada balıklarımı ayıkladım. Çok güzel bir şekilde kontrollü. İnanın balığın kafasından, yanak kısımlarından o kadar güzel etler çıktı ki. Sanıyorum bugün yaptığım en yararlı işlerden bir tanesi de buydu arkadaşlar. Lütfen mutlaka eğer balıklarınızın kafasını atıyorsanız temizlenirken, özellikle büyük balıklarda kemiklerini ve kafa etlerini mutlaka değerlendirin. Şimdi karıştırıyorum çorbama bu etleri de ve doktorunuza danışarak eğer çocuklarınız bir yaşını hatta sekiz ayını doldurduysa mutlaka bu çorbadan tavsiye ederim. Şimdi tekrar ocağa götürüyorum çorbamı ve limonla e, terbiye yapacağım. İsteyen terbiye yapmayabilir. Bu şekilde de ikram edebilir. Üzerine tereyağlı yağ yakarak. Ama ben bir limonlu terbiye yapmak istiyorum. Daha lezzetli olacağına inanıyorum. Şimdi üst rafa alacağım ve ızgara konumunda kızarma aşamasına geçecek. Çünkü balıklarım pişti. Tabii ızgara konumunda daha düşük ateşte yapacağım. Patateslerimi de şöyle bir çevireceğim. Zaten patatesler de kızardı sayılır. Harika bir balığımız oldu bu arada. Hem de sağlıklı bir çorbamız.
Çorbamın altını kapattım. Yumurtama bir limon sıktım. Ben akıyla beraber çırpıyorum. Çok iyi bir şekilde çırparsam hiçbir kesilme olmuyor. Ayrıca çorbam da şu anda kaynar durumda değil. Hafif ılık durumda. Terbiyemi ılışlayarak çorbama karıştıracağım. Şuradan biraz suyundan alıyorum ve çorbamın suyuyla yumurtamı alıştırıyorum. Yumurtam aynı sıcaklığa geldikten sonra çorbama bir çay bardağı kadar ılık su ekleyeceğim ve ılık suyla birlikte yumurtamı karıştıracağım. Of of of, balığımız da muhteşem muhteşem oldu. Gerçekten bugün çok sağlıklı iki tarif vermiş oluyorum size aslında. Lütfen sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Teşekkür ederim. Çok da pratik ayrıca. Lokum gibi pişti. Şimdi çorbamı tekrar ocağa alacağım. Yumurtam pişinceye kadar ve üzerine daha sonra tereyağlı, kırmızı biberli yağ hazırlayacağım. Biraz da tabii ki tuz atacağım. Şu ana kadar ben sadece balığa çok azıcık bir tuz atmıştım. Çorbamda hiç tuz yok. Daha sonra tuzunu da atacağım. Serviste görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum tekrar. Evet, çorbamız hazır. Yeniden izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Pratik ve faydalı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça ve dostça kalın. Herkese afiyet, şifa olsun.